Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından Bahçelievler Kadın Kolları Seçim Bürosu açılışı yapıldı.
Ayşe, görümcem. Görümcem. Geride, geride.
Biz bu seçimde özellikle bayan kardeşlerimizden çok büyük gayret istiyoruz. Bu seçimlerin ancak kendilerinin bizzat saha çalışmasında olmaları ile seçimi başaracağımızı biliyoruz ve buna inanıyoruz. Sadece bizim yönetimimiz, yönetim kurulumuzdaki kardeşlerimiz değil, Şanlıurfa'da yaşayan bütün bayan kardeşlerimizi Büyükşehir Belediye Başkanımıza destek vermeye, yine ilçe ve, ilçe ve belediye başkanlarımıza destek vermeye çağıracağız. Orada çalışma yapacağız. Şanlıurfa'yı anlatacağız. Şanlıurfa'ya yapılacakları anlatacağız. Ve inşallah bu seçimi hep beraber başaracağız.
Bu seçim bürosunda annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz Urfa için, seçim çok önemli değil, Urfa için, Urfalıların itibarsızlaştırılmaması için bir mücadele vereceğiz. Ve bunun için hep beraber çalışıyoruz. Eyyübiye Kadın Kolları Başkanımız da burada. Ee, Urfa e, Şehir Merkezi Kadın Kolları Başkanımız da burada. Haliliye İlçe Başkanımız da burada. Hep beraber el ele vererek otuz Mart'ta bu seçimi alacağız. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Sizlerin oylarıyla ve etrafınızdaki yapmış olduğunuz istişarelerle bu oyu seçimi kazanacağız. İnşallah bizim desturumuz Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle bu seçimi kazanacağız.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve açılışımızı yapıyoruz. Hayırlı olsun.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Şuraya geç.
Oraya başkanımız geçti.
Ben bir tane daha vereyim.
İnşallah başkan koltuğunda oturacağım.